Merhaba arkadaşlar. Bugün Mete'yi Dinozor Parkı'na mı getirdik acaba ya? Dinozorları görüyor musunuz? Meteciğim, bu dinozorları tanıyor musun sen?
Tanıyorum, tanıyorum.
Aa, dinozorları seviyor musun sen? Tamam, o zaman dinozorları sevelim. Arkadaşlar, dinozorlar var burada. Mete dinozorları çok seviyor ama kocamanmış bu dinozorlar. Aa, nasılmış Mete? Mete, bir tanesi pembe, bir tanesi de mavi değil mi? Buradakine de bakalım bir. Gel bakalım, buradakine de bakalım, gel. Gel gel gel. Gel. Mavi dinozora da bak. Evet arkadaşlar, mavi dinozoru da çok seviyor Mete. İçeri geçelim bakalım. Evet.
Gözleri büyük de. Gözleri büyük.
Arkadaşlar, şimdi biz Masal Parkı'na geldik.
Evet.
Burada her şey var arkadaşlar. Bir tane eşek var Mete, eşeği.
Şuna bakın, o ne?
O ne? O bir meyveden çıkmış bir kurt galiba arkadaşlar. Gel hadi gel. Bak eşeğin üzerinde neler var arkadaşlar. Mete, yaklaşır mısın biraz? Eşeğe yaklaşır mısın biraz? Evet. Evet arkadaşlar, eşeğin üzerinde.
Bakın şuna.
Aa, bakın orada da bir şeyler var. Arkadaşlar, bunları siz tanıyor musunuz ya? Bir cadı var galiba. Bir cadı var galiba. Mete, cadılar mı var burada?
Evet.
Acaba bunlar hareket ediyor mu Mete? Etmiyor değil mi?
Yok.
Bunları buraya arkadaşlar bir park yapmışlar.
Hadi baba.
Böyle. Evet babacığım, hadi gidelim hadi. Gel gel gel.
Hadi hadi, orada ne var?
Orada da bir şeyler var arkadaşlar hep.
Orada elma var.
Evet. Evet arkadaşlar, hep elma var evet arkadaşlar.
Elma. Ama içerisinde değil var.
Evet. Bu park çok güzel galiba. Orada tavuk var bir tane, yumurtaları var arkadaşlar, görüyor musunuz? Meteciğim, Meteciğim, bu parkı sevdik değil mi?
Sevdik ama.
Evet evet, hadi gezelim biraz, parkı gezelim biraz.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Tamam, söyleyebilirsin ne istiyorsan.
Çok uzağa gidiyor, oraya gidiyor.
Ha, oralara mı gidiyoruz? Tamam hadi.
Aa, burada bir şey gördüm ben.
Tamam, oraya da gidelim.
Taşlar.
Taş devri arkadaşlar, taş devrine doğru gidiyoruz. Hadi Meteciğim.
Çöpe var, çöpçe. Çöp yapmışlar buraya.
Evet Meteciğim. Evet Meteciğim, hadi bakalım. Mete.
Aa, bakın.
Bakın arkadaşlar, kocaman bir tavuk var, yumurtaları da var. Aa, nasıl bir şeymiş bu ya? Arkadaşlar, taş devrine hoş geldiniz.
O ne yapmış verdi?
Hadi Mete, taş devrini tanıtalım gel.
Tavuk. Kocaman yumurta var.
Arkadaşlar, taş devrine geldik. Çakmak taş. Fred Çakmaktaş.
Onları tutacağım.
<laughs> Aha, hadi bakalım. Küçük, bak orada küçük çocuklar var. Oyun oynuyorlar galiba. Bunlar neyi bunlar? Mete, bunları bir sever misin ya?
Ama onlar
Bir dokunmak ister misin?
yok, onlar kızdı.
Hadi o zaman gel gel. Gel gel, şu tavukları da yumurtayı da tanıtalım gel.
Onlar kızdı. Kızdı.
Çabuk gel çabuk Mete. Mete çabuk gel. Buraya geçelim. Aa, burada da tavuklar var arkadaşlar.
Kocaman yumurta var.
Evet.
Meteciğim burada neler var başka ya?
Bakın aşağı bakın.
Arkadaşlar Çakmaktaş'ın yanından geçiyoruz şimdi. Fred Çakmaktaş. Evet dokunabilirsin. Git git yanlarına. Git oğlum git. Bir merhaba yap onlara. Bir merhaba yap onlara ya. Sevdin mi?
Merhaba. Sevdim.
Hadi bakalım gel. Burada da bir sürpriz bir şey var arkadaşlar. Oraya doğru gidiyoruz.
Aa, orada ne var?
Arkadaşlar hadi hadi. Hadi Mete.
Elmadan içinden çıkmış. Elmadan içinde.
Evet. Evet babacığım hadi koş koş koş. Bak oraya gidiyoruz.
Orada ne var?
Evet arkadaşlar. Orada ne var acaba? Evet oraya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Evet Meteciğim. Hadi bakalım. Ne varmış arkadaşlar burada sizce? Pinokyo'ya geldik arkadaşlar. Pinokyo. Acaba yalan söylediği için burnu mu uzamış Mete, bir bakar mısın ona? Arkadaşlar yalan söyleyince burnu uzamış galiba.
Yaklaşma.
Yaklaşabiliriz. Yaklaşabiliriz. Aa, yalan söylemiş, burnu uzamış arkadaşlar. Siz sakın yalan söylemeyin değil mi Mete?
Ay baba. Söylemeyin sakın.
Hadi geç de yanlarına söyle. Gel hadi yanlarında söyle. Hadi git de söyle. Yalan söylemeyin de.
Ya söylemeyin.
Yalan söylerseniz burnunuz uzar arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Yukarı çıkartmayacağım.
Yalan söylememek gerekiyormuş. Yalan söylersek.
Hadi yukarı çıkalım.
Evet oğlum hadi.
Burada ne var?
Hadi. Arkadaşlar burada bir şey daha var.
Buraya gidiyorsun.
Oraya gidiyoruz. Arkadaşlar köpüşler var galiba. Köpekler var.
Ama nasıl diyeceğiz?
Gel gel. Bu taraftan. Aa. Mete bunun adını biliyor musun sen ne olduğunu bunların?
O kedi.
He?
Köpüş. O da köpüş, o da kedi.
Aa öyle mi? Arkadaşlar kediyi görmek istiyor musunuz acaba ya? Evet. Aa, hadi gidelim buradan Meteciğim. Hadi.
Hadi.
Hadi hadi başka yeni bir oyun zamanı.
Hadi.
Hadi devam et.
Devam ediyorum.
Bakın arkadaşlar bu park çok güzel. Kocaman bir park. Meteciğim sen de sarı giymişsin, yerde sarı.
Hadi. Gördün mü? Ben
Evet arkadaşlar buralarda geziyoruz bugün.
Baba size bir şey söyleyeyim mi? Çok büyük var.
Evet bakın oraları gezeceğiz birazdan arkadaşlar.
Orada ne var aşağıda?
Oraları görmek ister misiniz?
Orada ne var aşağıda?
Hadi hadi baba, hadi babacığım. Arkadaşlar merhaba, şimdi Don Quixote'un yanına doğru gidiyoruz Mete ile beraber.
Hadi.
Burada kocaman bir park var. Parkı gezeceğiz.
Evet.
Evet. Meteciğim bu parkı gezmek ister misin?
İşte tabii ya.
Öyle mi?
İnsanlar var.
İnsanlar mı var oğlum? Olabilir. Arkadaşlar burada çizgi film kahramanları var. Hadi devam et. Devam et. Don Quixote'un yanına doğru gidelim.
Tamam mı?
Evet arkadaşlar, burada oyun oynayacağız birazdan. Oyun alanı burası. Hadi Don Quixote'un yanına gidelim oğlum, hadi. Hadi babacığım.
O da ne yapıyor ona?
Ata binmiş. Diğeri de eşeğe binmiş galiba.
Evet.
Değil mi oğlum? Hadi bakalım, hadi hadi. Devam et, gidelim bakalım.
Bak burada ne var?
Aa, oyun alanı burası. Bak orada bir sürü bir şeyler var işte. Gel şunlara bir bakalım da. Arkadaşlar merak ediyorlar galiba.
Aa, bu ne?
Arkadaşlar bu neymiş biliyor musunuz? Don Quixote. Don Quixote. Aa, bu eşeğe binmiş.
Ama bak.
Meteciğim bir yaklaşır mısın? Bir bakar mısın bir?
Ama biraz.
Yasak mı yapmışlar orayı?
Evet.
Atın yanına doğru gel. Gel.
Açın.
Gel arkadaşlar. Burada at var. Burada bir tane yel değirmeni var.
Ama et varmış girmiyor.
Ha?
Girmiyor.
Girilmiyor mu?
Varmış da.
Aa, öyle mi? O zaman parka gir hadi. Gel. Gel gel gel.
Sana değil.
Evet evet evet. Arkadaşlar burada bir tane oyun. Hadi Mete hadi. Hadi gir. Devam et.
Girdim.
Hadi hadi. O yukarıya çık oğlum, gel.
Ne?
Orası çöp galiba, gel. Bak buraya bak. Çık çık yukarıya. Hadi bakalım bir.
Can.
Hadi. Arkadaşlar buraya gireceğiz.
Yok.
Buraya gireceğiz. Evet. Evet Meteciğim. Buradan oynayacağız değil mi burada? Burası nasıl bir yer Mete? Ben de geliyorum hadi.
Sana
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bakın şimdi nereye geldik biz? Aa, prensesin yanına geldik galiba Meteciğim. Meteciğim merhaba der misin bunlara ya? Merhaba, o taraftan gel gel gel, bu taraftan gelebilirsin. Gelin gelin. Arkadaşlar burada prensesler var. Aa, neydi bu Mete? Mete bu neydi? Bana tanıtır mısın?
Sessiz.
Prenses mi?
Evet, şuna bakalım.
Hadi bakalım hadi. Ona basıyoruz. Değil mi?
Taşmıyor.
Arkadaşlar bu da nasıl bir şey ya? Gel hadi gel. Gel şuraya gidelim gel.
Böyle burada
Arkadaşlar Keloğlan'ı göreceğiz.
ayda ayda. Şey
Arkadaşlar Keloğlan'ı göreceğiz şimdi. Aa, Keloğlan orada Mete. Gördün mü? Keloğlan. Keloğlan merhaba.
Merhaba.
Merhaba Keloğlan.
Ne?
Mete ile tanışmak ister misin Keloğlan?
Tanışmıyor ama oyuncak değil.
Oyuncakmış arkadaşlar. Hadi gidiyoruz.
İsterseniz buraya gidebiliriz.
Oraya gittik oğlum. Gel şu tarafa gideceğiz gel. Gel babacığım gel bu tarafa bak bak bak.
Ama az önce oldu ama.
Kırmızı başlıklı kız var burada. Gel gel bu tarafa.
Bak.
Mete.
Bakın. Burada bir tane çıktı.
Gel. Hadi. Gel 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 şuraya içeri girelim gel. Çabuk gel çabuk. Arkadaşlar kırmızı başlıklı kıza geldik. Kırmızı başlıklı kız merhaba. Biz geldik.
Ama oyuncak bu da.
Nasılsın? Gel gel içeri girelim. Gel çabuk gel. Aa, bir şey, kurt uyuyor burada. Mete gel. Meteciğim gel gel. Çabuk geç. Çabuk geç arkadaşlar. Arkadaşlar Mete geç yanına geç. Yatağın yanına geç oğlum. Aa, kurt uyumuş değil mi?
Evet.
Gel gel bakalım gel. Hadi. Hadi bakalım bakalım. Bir merhaba yap kurda. Geçmiş olsun de.
Geçmiş olsun ama olsa acımış.
Acımış mı?
Aa, arkadaşlar kurt hasta olmuş galiba.
Bunun evinden gidiyor hadi.
Gidelim mi evinden? Arkadaşlar. Oo. Bayağı da bir korkunç bir kurda benziyor arkadaşlar.
Baba bakma, o uyuyor hasta.
Uyumuş mu?
O hasta.
Hasta mı olmuş babacığım ya? Kurt görüşürüz. Bay bay. Bay bay görüşürüz arkadaşlar. Kırmızı başlıklı kız sana da bay bay görüşürüz. Görüşürüz.